Evet. Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale tarihindeki en güçlü desteğiyle kraliyet turnuvasına katılacağız. Bu desteği nereden buldum derseniz bu desteği bir tane yine siteden buldum ve %60 win oranı var. Toplam 180 bin tane falan kullanılmış, yani 180 bin kere maç yapılmış ve %60 kazanmış. O yüzden bu desteği kraliyet turnuvasında denemek istiyorum arkadaşlar birlikte. Bu arada tıraş oldum, o yüzden webcam açtım. Bir de bu akşam yayın açamayabilirim. Dedim en azından videoyu webcam'de çekeyim. Şimdi Lavtaz destesinde tabii ki Lavtaz elinize geldiyse hemen koyun arkadaşlar. Direkt başlayın. Şimdi bakalım elinde neler var. Eğer şey varsa oraya bir alan hasarı ya da çöp birim atmazsa daha doğrusu uçan makine kullanacağım. O olmadı pek. O pek olmadı. O pek olmadı abi. Şöyle gelin. Bir de şöyle Mega Minyon. Oraya eğer alev topu varsa güzel bir alev topu atabilir. Ama yok gibi alev topu. Olur olur. Vurmasın o vurmasın. Harika. Harika abiciğim, harika. Şimdi arkadaşlar şöyle bir madenciyle biraz darlamak istiyorum rakibimi. Çünkü uçan makine darladığımı bırakmaz arkadaşlar. Oraya hem iksir harcamak zorunda kalacak. Ki bıraktı galiba. Tamam, güzel. Gayet iyi. Ben de sağdaki minyonu bırakabilirim. Abi uçan makine nasıl çalışıyor? <laughs> Şimdi minyonu bırakacağım. Lav tazıya tekrardan atağa geçmeye çalışacağım. Elinde zaten elit barbarları dönmedi diye düşünüyorum. Okçular attı. Yok ya, dönmedi. Mega minyon kullandı, dönmedi abi. Oy, bir saniye, bir saniye. Şimdi burada İskelet kralımızın özelliği iş yapabilir. Ama öncesinde arkadaşlar. Öncesinde şöyle bir darlamak istiyorum golemi. Golemi şuraya doğru çekelim. Aslında golemi şöyle yapacağım abi. Mezar taşından çıkan iskeletler de vursunlar ona. Öyle olsun istiyorum. Tamam tamam, olur. Yalnız golemi bayağı erittik ya. Abi golemi bayağı bildiğin erittik yani biz. Şöyle bir iskelet kral bırakalım oraya. Tamam, güzel güzel. Gayet iyi. Şuradan bir mega minyon bırakacağım. Özelliğini basıp bir madenci basıyorum. O kuleyi almamız lazım arkadaşlar. Elime oklar da geliyor ama oka gerek yok bence daha oraya. Ya da var arkadaşım, ya da var. Şöyle oku da kullanalım. Şimdi güzel bir hasar verdik. Yani çünkü rakip lav tazısını savunurken golemin arkasını dolduramadı arkadaşlar. Ve bir tane mezar taşı golemi bayağı bildiğiniz eritti. Bir atağa daha çıkıyorum. Bu sefer lav tazının arkasını doldurmayacağım. Sadece savunmaya atacağım. Çünkü zaten lav tazı oraya geldiği vakit direkt GG arkadaşlar. No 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 no. Dur abicim dur. Çok sıkıntı, çok sıkıntı, çok sıkıntı. Olur. Şuradan şöyle bir uçan makine bırakıyorum. İkinci bir sıkıntı var ki. İkinci bir sıkıntı var ki arkadaşlar. Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
İskelet kralı buraya koydum. Zaten şu... Hadi be, o zaten ölecekmiş. Güzel güzel güzel. Şöyle özelliğini bastım abi. Şuraya şöyle bir madenci oluyorum. Oradaki cellatı ivedilikle almamız lazım. Okunu kullandı, okunu elinden çıkardı. Şöyle arkadan bir uçan makineye darlıyorum. Okçu atabilir vesaire atabilir. Okumu peşin peşin prefire'ımı atıyorum abicim. Güzel. Vur bakayım uçan makine. Tamam, uçan makine bizi maçı kazandırdı. Çünkü zaten destenin win rate'i %60 abi. Yani 100 tane maçın 60'ını kazanıyor. Her 10 maçın 6'sını kazanıyor atıyorum. Umarım 6 maçı kazanırız. 4 maçı da sal gitsin. <laughs> Güzel. Of, kulağım çınladı. Uygulamaya... Ne? Arkadaşlar enteresan bir şekilde kayıt durdu. Tekrardan başladım. Yani telefonun kaydı durdu. Anlamadım. Bir şeyler oldu ama. FD 1806. Şimdi lav tazımız elimize geldi. Muazzam. Direkt başlıyorum. 2x beklememize gerek yok. Zaten hızlı bir deste. Lav tazısı olduğuna bakmayın. Yani hızlı savunabileceğiniz bir deste ki elime mezar taşı gelmedi. Mezar taşı gelse daha iyi olabilirdi. Beyit deste olabilir karşımızda. Felaket kulesi olabilir. Şöyle bir uçan makineyle şuradan şöyle bir desteklemek istiyorum. Bu hangi deste? İnşallah şey X'e falan değildir abicim. Şöyle madenciyle biraz da darlayacağım orayı. Ki sağ tarafı İskelet Kral zaten çöp edecektir. Rakip yanlış bir roket attı sanırsam. Çünkü olur olur. Orayı biraz daha darlayabiliriz de ben 2 iksir vererek özelliğini kullanmak istiyorum İskelet Kral'ın. Yani biraz daha vurabilirdik aslında. Biraz daha vurabilirdik. Tamam, güzel. Yani destede çok fazla hava kartı olduğu için rakipler biraz sıkıntıya düşüyor. Şöyle bir ikiye böleceğim iskelet ejderhaları. Burada taşı bırakmak istemedim abi. Bir rakibin çünkü destesini göremedim, atak kartını. Binici gibi duruyor ya da balon gibi duruyor ama. Şöyle bir bırakalım. Şöyle bırakalım. Şimdi orada silahşörü o kadar bırakmayalım abi. Onu alalım oradan. Alır mısın be? Bir tane daha vur. Ah, son anda az kalsın alamıyordu. Şimdi lav tasıyla aynı yönden yine atağa geçiyorum. Oradan Tomruğunu kullandı. Muhtemel bir binici geliyor. Oy, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Dur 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 dur. Olur abi, olur. Uçan makine elime gelmesi lazım. Uçan makine elime gelmedi. Özelliği mecburen basıyorum abi. Çünkü şu an çok sıkıntı, çok sıkıntı, aşırı sıkıntı. Aşırı sıkıntı. Ben dedim X'e gelirse GG'yim dedim ve sanırım G. Uçan makine olursa sağ tarafa bak. Gitti, kule gitti abi, kule gitti. Kule gitti. En azından orayı almasın, tamam. <laughs> Oraya bir şey atmak zorunda kalsın. Ki tomruk atacaktır. Tomruğunu oraya kullandı, olur. Biz orayı alıyoruz arkadaşım. Biz orayı alıyoruz. Şöyle bir darlamak istiyorum arkadaşlar. 3 taca doğru. 3 taca doğru darlamak istiyorum ki ikinci lav tası dönecek.
Ben direkt darlıyorum. Direkt darlıyorum. Tek sıkıntı silahşörün oradan gitmesi. Silahşör gitti. Bir uçan makine daha bıraktım. Uçan makineye karşı rakibin doğrudan bir cevabı yok. O yüzden yardırıyorum. No no no. Dur bir saniye dur. Şu an bir sıkıntıya düştük. Şu an bir sıkıntıya düştük. Çünkü tam olarak oraya darlayamadık. Bir bekleyelim, bir bekleyelim. Bir bekleyelim. Uçan makine güzel çalışsa da bir iş yaramadı şu an. İskelet Kral'la şöyle bir savunmaya yatacağım. XY'nin bu şekilde alması zor. Roketliyor. Olur. Olur abi, olur. Şöyle silah şöyle bir tane lav tası bırakıyorum. Roketini yeni çıkardı elinden. Onu da kullandı. Şunu basalım. Tomruğunu çıkardığı için özelliği de basıyorum arkadaşlar. Şöyle silahşörü oradan eritelim. Silahşör çünkü onun bir numaralı savunma kartı. Olur olur. Arkadan iskelet ejderhasıyla gidiyorum. Vurabildiğimiz kadar vuralım. Şöyle bir ok atacağım oraya. Oyalamasın oradaki top. Güzel güzel güzel. Güzel abi güzel. Şimdi biraz bekleyeceğim. X'yi koyabilir çünkü. Şöyle bir savunma yatacağım önce. Direkt X'ini bırakmıyorum elimden. Abi X'ini almak istiyorum önce. X'yi çünkü kuleye odaklanırsa GG oluruz. Al X'ini, al X'ini. Tamam, harika harika. Güzel güzel. Şimdi direkt atağa geçeceğim. Güzel, bir de şey de mefta oldu abi. Silahşöre mefta oldu. Şöyle bir dur bakayım. Dur dur dur. Roket atabilir ki atmadı. İyi, okey. Olur abi. Roket oraya gelebilir. Uzaktan şöyle bir uçan makine bırakmak istiyorum ama çok da bırakamadım. Ah be, özelliği basamadık. Özelliği basamadık. Şunu şuraya atıyorum. Hem silahşörü gitsin alsın. İkinci bir lavı bırakmak istiyorum oraya. İkinci bir lav tasını bırakmak istiyorum. Uçan makine geride kalsın. Roket harcayabilir. Her şeyi oraya yığmayacağım arkadaşlar. Roketini kullandı. Yardırıyorum tekrardan uçan makine ile beraber. Çünkü uçan makine burada kilit kart. Oradaki silahşörü almamız lazım bir an önce. Şöyle bir ok atıyorum. Oraya şöyle bir temizlesin silahşörü milahşörü erkenden. Peşinden bir daha onu yolluyorum. Rokete bolsa da abi GG olacak gibi ve good game well played kazandık. Yani deste rakipleri inanılmaz zorluyor. Ki XY'ne karşı atabileceğim doğrudan bir kartım yoktu ama kazandık. Rakip sinir oldu bu arada. Rakip sinir oldu. Sakin ol kardeşim, ben de çok sinir oldum artık. Abi arkadaşlar enteresan bir şekilde her maçtan çıktığımda kaydı kapatıyor telefonun ekran kaydedicisi. Sinir bozucu. Vallahi sinir bozucu. Arada konuştuğum şeyler yalan oluyor ya çünkü. Şimdi Cellat geldi. Cellat bize bir tık sıkıntı bir kart. O yüzden şöyle birazcık bir savunmaya yatmak istiyorum. Rakip Cellat'ı bir çıkarsın elinden. Yani buradan atağa geçemem abi. Cellat'ın önünü doldurduğu zaman hiçbir şey yapamayız. O cellat'ı şöyle bir alalım.
Elektro büyücü zaten gider diye düşünüyorum orada. Tamam, şimdi artık atağa geçebiliriz. Rakibimiz elektro büyücü de çıkardı. Cellad'ını da çıkardı. İki tane hava kartını çıkardı. Ona şöyle bedavadan vermeyelim orayı. Aynı zamanda eğer İskelet Kral geride kalırsa, yok kalmaz, geride kalmaz. Atağa destek sağlar diyecektim ama yapmadı. Şimdi özelliği bastık da içinde herhangi bir özellik yokmuş. <laughs> Ama oradan 2-3 tane iskelet, 2-3 tane iskelettir abi. Şu an bir tık sıkıntıdayız. Bir tık. Al onu madenci. Ona da vur. Harika. Harika. Madenci nerf yemeli arkadaşlar. Çünkü <laughs> OP bir kart. Her yerde yazıyorlar madenci nerf, miner nerf diye. Şu an bir şey harcamayacağım tabii ki de. Rakip zaten oraya yeterince iksir harcıyor benim yerime. Bekleyelim. Bekleyelim. Hadi Mega Minyon çıkaralım madem. Çünkü cellat çok vuruyor arkadaşlar. Yani aynı ben oraya 2100'e indirdiysem o da buraya indirir yani serbest bırakırsam. Yine Lav Tazı'ya çıkmak istiyorum. 2x'i beklemek istemiyorum arkadaşlar. Çünkü elimde savunabileceğim kartlar var. Elit barbarları. Şöyle gel bakayım. Aa, evet. Şu an artık elimizde herhangi bir kart bulunmuyor. Burada yapacağım şey uçan makineyle savunmaya çalışmak. Uçan makinenin atağa destek vermesini istiyorum aynı zamanda. Eyvah! Kaçırdık abi. Kaçırdık. Kaçırdık. Çok kötü kaçırdık. Kuleye vermememiz lazım. Alev topu da varmış rakibimizde. Alev topunu çıkardığı için şöyle bir ejderha bırakacağım ama abi bize burada madenci lazımdı cellat için ya. Cellat dönecek ki şu anda. Evet, aynen öyle. Sıkıntı, çok sıkıntı, çok sıkıntı. Ama 2x'e girdik artık. Bir tık daha rahatım. Bir tık daha rahatım. Onları bir şey harcamayacağım arkadaşlar. Şöyle bir lav tasıyla atağa geçmek istiyorum soldan. Aa, olur olur olur. Ya oradaki kaldı bak. Bir tanesi kaldı arkadaşım. Bir tanesi kaldı, beni üzdü. Bir tanesi kaldı, beni üzdü. Şöyle bir gidiyoruz. Şöyle bir gidiyoruz. Şöyle bir iskelet ejderhası atacağım da maçı kaybedeceğiz gibi. Kaybetmemek için oraya alev topu atmasını istiyorum onun. Alev topu atmıyor abi. İvedilikle alev topu atmıyor. Biz lav tasını sola atmamız gerekiyordu. Başka bir şey yok. GG. Aynen öyle. Hata bende arkadaşlar. Lav tasını soldan bırakmamız lazımdı. Kaybettik maçı yani. Orada hiç süreye bakmadan sağ tarafa gideyim dedim. Oraya biraz kart birikmişken. Orada hata ettik. Hemen bir maç daha girmek istiyorum. Umarım kayıt gitmez. Evet arkadaşlar, bir sonraki maçımıza devam ediyoruz. Benim kaydım sürekli olarak her maçın sonunda kesiliyor maalesef. Biraz uğraşacağız gibi montajda. Şimdi şöyle bir geriden bir iskelet kral bırakıyorum. Balon yollarsa elimde bir sürü kartım var. Dev yollarsa da kartım var. Sıkıntı yok. Şu an hiç herhangi bir sıkıntı yok. Dev iskelet oradaki her şeyi alması lazım. Şöyle şuradan mezar taşı yolluyorum. Mezar taşını bir tık sola koydum yanlışlıkla. Ama sıkıntı değil, sıkıntı değil.
Şöyle şuradan Mega Minyon koyup özellik basmak istiyorum. Mega Minyon'a odaklansın o. Aynen öyle. Aynen öyle. Alın onu, alın onu abi. Şöyle güzel bir ok. Dur. Tamam, temizledik ama hiç vuramadık. Rakibin şu anda minyon sürüsünü görmüş olduk. Minyon sürüsünü ve elektro devini elektro büyücüsünü çıkarttıktan sonra lav tasıyla atak geçe yapabiliriz. 2x'e girmeme hiç beklemeyeceğim. Girmeme gerek yok. Aa, bir saniye. Dur. <laughs> Ya gittin vurdun bir değil mi oraya ya? Gittin oraya vurdun değil mi ya? Hep bu mezar taşını yanlış koymamdan ötürü. Silahşörünü çıkardı arkadaşlar. Şu an ben orayı herhangi bir savunma yapmayacağım. Direkt atağa geçiyorum ve kule almamız gerekiyor. <sighs> Çıldırırsın ya. Vallahi çıldırırsın ya. Çok çok kanser bir oyun bu ya. <laughs> Tövbe estağfurullah. Gel böyle. İnanılmaz abi. İnanılmaz ya. İksirim de kalmadı elimde. Vallahi şaka ya. Çok sinir oldum şu an oyuna. İnanılmaz sinir oldum abi. Adamda çarpma da var. O da var. Bu da var. O cadıyı oradan almamız lazım arkadaşlar. Ok elime olsun olsun olsun. Düş artık. Muazzam muazzam muazzam. Arkadan bir uçan makine daha darlıyorum. Özelliğimizi niye basmadık ki biz Cemciğim? Bas özelliği. Elit barbar atarsa GG olsun orada. Aynen öyle. İki tane uçan makine yılan gibi çalışıyor arkadaşlar ya. Efsane çalışıyor. 3 taca gideceğim de lav tası geriden bırakmak ne kadar mantıklı. Ah Cem ah. <laughs> Dur artık. Dur artık. Alın onu, alın onu, alın onu. Çok iksir harcadım, çok iksir harcadım. Bir saniye. 3 taca gelebilir abi. Elit barbar 3 taca bırakabilir. Şöyle bırakalım şunu. Madenciye şunu almak istiyorum. Dur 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 dur. Dur abicim dur. Abi rakip nasıl darlıyor farkında mısınız bak. Adam destemde lav tası olduğunu biliyor. Biriktirmeme izin vermiyor. Şu an ben bunu bıraksam bir yerlerden şey bırakacak. Umarım sağdan bırakır elit barbarını. Sabır abi sabır. 7 iksir gel. Ne olursun 7 iksir gelmen lazım. Gelmen lazım. Gelmen lazım. Şuraya şunu bırakıyorum. Oraya bir tane madenci atıyorum. Cadıyı almamız lazım arkadaşlar. Cadı orada bizi bitiren bir kart. Ah be! Özelliği erken basmalıydın kardeşim. Özelliği erken basmalıydık ama. Uçan makine abi. Uçan makine burada fark yaratıyor. Uçan makine olmayınca olmuyor maalesef. Aa dur dur dur.
Gerçekten mi ya? Elit Barbar ve Öfke. Başka hiçbir şey değil. Evet arkadaşlar, tekrardan kaydım kapandıktan sonra devam ediyorum. Tornea Royal mi? Ne? Adamın diline mi çıktı? Yazı. Tamam, okey, okey, okey. Eğer o ölmezse abi şöyle bir hata çıkarız. Yani abi biraz daha erken çıkarsak daha iyi olabilirdi fakat olsun, olsun. Alın onu, alın onu. Tamam, güzel. Oraya güzel bir hasar vereceğiz abi. Orada 4 tane iskelet güzel çalışacak ki çalıştı da. Tamam, şimdi sağdan lav tası bırakacağım. Rakibin elinde iksir de kalmadı. İksir karı olarak, iksir olarak öndeyiz. İksir karı olarak. Lav tasını şöyle bırakayım. No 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 adamım. Geri gel, geri gel, geri gel. Abi inanılmaz ama ya. Adamı savunamıyoruz ki biz. Of. Madenci arkası binici ne kadar rahat bir atak. Gerçi benimki de lav tası arkası uçan makine yani. <laughs> Neye diyorsam. Şimdi arkadaşlar atağa geçiyorum. Umarım sağ taraftan binici yollar. Sola atarsa daha sıkıntı çünkü. Sağ tarafta kuleyi alsın. Önemli değil. 600 canı var zaten. Yapma ama bunu, yapma ama bunu ya. Herkeste mi aynı deste var arkadaşım ya? Bas özelliği, bas özelliği. Abi oyun çok kanser bir oyun. Çok tilt ediyor beni. Dur. Dur artık ya. Hadi bir minyon sürüsü şuraya. Minyonlar. Yok mu minyonların hadi. Abi minyonları dönmedi mi? Enteresan. Enteresan. Yani bu arada bu kadar fazla atak kartı, kara kart olması bu desteğe sıkıntı arkadaşlar. Çünkü bizim o kadar atak kartımız yok. Kara kartımız yok daha doğrusu. Şimdi lav tasını bırakırsam ortada bazı güzel şeyler dönebilir. Bırak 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 bırak. Aaaa! Bir uçan makine lazım bize. Şuradan. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Güzel, güzel. Şöyle gel. Kuleye vermeyelim bedavadan.
Kuleye verdik gibi abi. Alın onu, al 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 al. Harika harika harika. İskelet kralı tekrar koyuyorum. Şöyle bir ejderha daha atıyorum ama oraya ben nasıl savunayım abi ya? Dur. Çok zor. Çok zor. Çok zor. Hayır. <laughs> Son anda. Çok zor arkadaşlar. Çok adamda Valkür var. Elit Barbar var. Binici var. Bizim doğrudan onları koruyacak kartımız yok. Neyse şansa bala kazandık vallahi. Evet arkadaşlar, burada da biraz sandığımız varmış. Hemen bu sandıkları açalım. Şunu da aç abi. Burada ne varmış? Bir saniye. Bu arada kupa kasma serisi gelecek. Şu an kupam 6000 kaçtı? 6018'di. Kupa kasma serisinde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler ve bay bay.